Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kek yeme yarışması yapacağız. Sokakta gördüğüm kişilere eğer on saniyede kek yerlerse iki yüz T L para ödülü vereceğiz. Şimdi şuradaki topluluk var. Muhtemelen beni tanırlar. Gelin onlara soralım. Dostlar merhaba! Merhaba dostlar! Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bekle bir dakika, bir dakika.
Evet Uras abi.
Bugün sizlerle beraber, beni tanıdınız değil mi?
Evet abi. Abi geçen gün parkta.
Aranızdan bir kişiyi seçeceğim. Siz şöyle arkaya doğru geçin.
Evet abi.
on saniyede keki yerlerse yiyip yutacaksınız, tamam mı? Bir kişisi. İlk seni seçeceğim.
Seni seçtim.
Sen keki açık ol.
Sonra ben abi. Abi ben.
Abi.
Abi.
Merhabalar.
Biliyorsun değil mi?
Abi en çok bana lazım. Biliyorum abi.
on saniyede yiyeceksin, yutacaksın. Yutman çok önemli, tamam mı?
Tamam.
Başlayabilirsin. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Allah Abi.
Yutmadı.
Abi ben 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 ben.
<laughs> Yutamadı. Tebrik ederim seni.
Ah.
Oğlum iki yüz T L'yi mi çaldılar?
Aa. Aa. Daha yeni bir zor valla.
Aynen. Valla seni gerçekten tebrik ederim.
Gelişmeyen direkt kendisi senin yemek alıyor.
Aynen, yemek alın. Sana veriyorum.
Abi vereceğim iki yüzü.
Vereceğim. Hazır mısın?
Evet. Lan bekle
üç, iki, bir. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Bekleme sen. O niye?
Hadi biraz daha bekleyelim. iki, bir, sıfır.
Lan yut yut yut. Abi abi son ver.
Olmadı.
Burası sıfır.
Ü- hazır mısın?
Ya.
Oğlum donma indir. <laughs> Hazır mısın?
Hazırım abi.
Tamam. üç, iki, bir.
Ya illa onu de.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Yeter abi.
Oğlum vurmayın çocuğa.
Komşular yetişin. Yalnız başıma öleceğim, gebereceğim burada ben.
üç, iki, bir, sıfır. Oğlum dur dur. Dur tamam tamam. Arkadaşlar bu burada de de.
Abi kameraya bir şey diyebilir miyim?
Uras abiyi takip edin. Bir alkış alalım.
Burak.
Teşekkür ediyoruz, biz gidiyoruz. Arkadaşlar videomuza burada devam ediyoruz. Gel. Dostlar merhaba. Bugün kek yeme yarışmamız var. Ödülü iki yüz T L. on saniyede kek yersen iki yüz T L'nin sahibi oluyorsun. Aynen, bir tane kek. Kim yiyor? Sen.
Geliyor geliyor.
Aç aç aç. iki yüz T L ödülü var. Hazır mısın?
Hazırım değil.
üç, iki, bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yuttun mu? <laughs> Yutamadı.
Ya ben de
Kaybettim. Sen de deneyecek mi?
deneyeceğim.
Tamam. Hazır mısın?
Evet.
Tamam, başla.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Olmuyor mu? Tamam, teşekkür ederiz. Bir alkış alalım beyler. iki yüz lirayı vereceğim yersin. Al seç bir tane. <laughs> Aç.
Açsana Uras Bey.
Bu damdan bitirsin on yirmi lira da bende.
yirmi lira da senden. Hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki, bir. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yemedim ya. Olmuyor.
Ben yaparım.
Kek, kek yer misin?
Ver bana da para ver. Kek mi yerim ver.
Yarışma. on saniyede yiyeceksin.
on saniyede mi?
Aynen.
Ben yerim abi.
Bir de kız arkadaşımın yanına gidip geleceğim ondan sonra.
on saniyede yersin. Tamam git.
Ben ben kek yerim.
Sen yiyecek mi?
Yerim.
Adın neydi?
Furkan.
Ben de Uras. Al. Son bir tane.
Adama abone olun.
Abone olun.
Aboneyim.
Adam. on saniye. Yemen lazım on saniyede. Açtın mı?
Açtım.
Tamam. Kaç kekimiz kalmış? Tamam. Son olarak sen de deniyorsun.
Tamam. Başlayayım mı?
Hazır mısın? üç, iki, bir. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, bir, sıfır. Aşağı mı? üç, iki, bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
Bu olacak Ece.
Hasan abi.
dört, üç, iki, bir, sıfır. Olmuyor mu? <laughs> Yutamadı.
Haber.
Dostum merhaba.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim sen?
Yarışmamız var, katılmak ister misin?
İsterim.
on saniyede kek yersen dört yüz T L veriyorum.
Tamam.
Tamam.
Katılıyorum.
Al bakalım. dört yüz T L'sini çıkartalım yerse. on saniyede yemen lazım.
Tamam.
üç, iki, bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bakalım ağzına. <laughs> Yemedi kek. Valla dört yüz lirasını kaybettim. Hatta yerse altı yüz T L verecektim. Kaybettim.
Oh.
Yarışma nasıl?
Tamam.
Çok iyi.
Tamam.
Tebrik ederim.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Gelin arkadaşlar. Merhaba, nasılsın?
Ne oluyor lan?
Uras Tan sıfır takip ediyor musun? Teşekkür ederiz. Dostlarım, keki yiyenlere parayı veremedik. Kazanamadılar ama ben beni takip edip yorumlara Uras yazan bir kişiye altı yüz T L'sini gönderiyorum. Hemen beni takip et. Yoruma Uras yaz. Paranı kazan.